Ben hayat çölünde yürürken bir vaha misali çıktın karşıma. Tam bitti derken, umudum kesilmişken, kolum kanadım kırık yere düşmüşken çıka geldin. Hoş geldin. Yarım yanımı tamamladın. Sen varken ben tamamdım. Bir ara gittin ya benden. Atmaz oldu sol yanım. İyi ki varsın. Gitme, kal böyle. Sensiz yapamam. Ormansız dünya misali. Nefessiz kalamam. Sen de gidersen, sen de gidersen kim sarsın yaramı? Bugün sensiz olacaksa ben neyleyim yarını? Sen tuttuğum son dal, ölesiye sarıldım. İyi ki varsın. İyi ki varsın. Ne söz yeter, ne kalem ki anlatayım sana olan sevgimi. Düştüğümde uzanan tek el senindi. Şimdi dinle ey sevgili. Bu şiir senindir.